Bunlar çok kıymetli takipçilerimiz. Şimdi sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi de bu e, doğru toprak seçimi hakkında sorular soruyorsunuz. Şimdi internette bir sürü toprak var. Marketlerde toprak seçiyoruz, alıyoruz. Bu marketlerden aldığımız topraklar genellikle çok sıkıntılı topraklar. Bunlar çok problem yapıyor. E, ileride çiçeklerde böceklenme, sineklenme, her türlü hastalık. Bu tip olaylar başımıza geliyor ve bunları sıkça soruyoruz. İşte çiçeklerimde sineklenme oldu. Bunları nasıl yapacağız falan. İşte bu tip şeylerin başına e, önünü alabilmek için e, bu hazır toprakların çok profesyonel şekilde yapan ve çiçeğinize göre, çiçeğinizin sulama sistemine göre toprak yapan insanlar var. Bunlardan bir tanesi de Gürcan Güllü Bey. Bunun linkini de biz e, videomuzun sonuna atacağız. Ben ondan e, özel menekşe toprağı sipariş ettim. Biz fitilli sulama yapmıyoruz, normal sulama yapıyoruz. Şimdi bu gelen toprağı sağ olsun bizim komşumuz Nevin abla var. otuz yıllık emeği bunlar. Yani çok eski bir tür. Pembe ve mor çiçekler. Bunların dört tanesini sera yöntemine yapacağız. İki tanesini de normal bardağa dikeceğiz. Şimdi bu toprağı hemen dolduralım. Hemen işleme başlayalım. Şimdi bu toprağın içinde ne var diye sorarsanız kendisi karışımını size daha net anlatır ama ben kendisinin videosunu izlediğim için hemen kısa kısa anlatayım. İçerisinde Klasman bir, T S Klasman bir Alman torfu var, perlit var, vermikülit var, mantar önleyici bir fungus tozu dediği bir toz var. Bir de kömür tozu var. Bu hem çiçeklerin hastalanmasını, böceklenmesini, sineklenmesini önlüyor. Hem de gördüğünüz gibi böyle dokunduğunuz anda dağılıyor. Bu şimdi çiçek toprağında en büyük özellik, özellikle menekşe toprağında böyle tuttuğunuz zaman, sıktığınız zaman köfte gibi olmaması lazım. Böyle dokunduğunuz zaman dağılması lazım. Bu hem su tutuculuğunu sağlayacak hem de çamurlaşmasını önlemiş olacak. Evet. Şöyle bakalım. Tamam. Şimdi bardaklarımızı da koyalım hemen. Hemen sıkça sorulan sorulardan devam edelim. Bu perlit ne işe yarıyor? Perlitin amacı, şimdi e, perlitin amacı birinci önceliği toprakta hava boşluğu oluşturmak.
Su tutucu özelliği yok. Vermikülitin özelliği su tutucu olması. Yani perlit suyu tutmuyor. İsterseniz kendiniz de perlit alıp suyun içine koyup deneyebilirsiniz. Perlit suyu emen bir malzeme değil. Şimdi bunları da hemen anlatayım. Bu yaprakları da böyle verevli bir şekilde, açılı bir şekilde kesiyoruz. Bu yapraklar bayağı çok büyük yapraklar, çok güçlü yapraklar. Bunların birkaç defa yavru alabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi hemen şöyle küçücük bir şey açacağız. Evet. Yaprağı çok sık ve e, çok derine dikmeyeceğiz ki çabuk köklensin. Şöyle bir, bir iki santimetre. Şimdi bunun üzerine suladıktan sonra suladıktan sonra bu devrilme yapmasın diye üzerini biraz daha toprakla çökecek, çünkü bu içerisindeki perlitler bunun çökmesini sağlıyor. İçerisinde hava boşluğunu biraz daha azalıyor sulayınca. Evet, bunlar bu görmüş olduklarınız. Şöyle başlayalım. Evet. Bunlar biraz sık oldu ama bunları birazcık birazcık köklendikten sonra seyreltebiliriz. Maşallah Nevin ablanın çiçekleri de, bunun çiçeğini görmek isterim yani. Nasıl bir çiçeği var? Yaprağı bu kadar büyükse çiçeği de zannederim dev gibi yani. Evet. iki, dört, altı, bir tane de fazla koymuş. Evet, üç, üç, evet fazla da değilmiş aslında. Evet, şimdilik böyle diktik. Peki bunun sulamasını nasıl yapacağız? Özellikle bu şeydekinin sulamasını hemen hızlıca göstereyim. Daha büyük bir fıs fıs da alabilirsiniz elinize. Peki. Peki bunu diktik diyelim. Sonra bunu günlük hiç açacağız mı açmayacağız mı diye soruyorlar. Bunu açacağız. Günlük özellikle havanın çok sıcak sıcak olmaya yaklaştığı, mesela öğlene, öğlene doğru, tam öğlen sıcağında değil de öğlene doğru bir beş dakika açıp havalandırmanız gerekiyor. Çok aşırı buharlanmaması gerekiyor. Onun dışında bu hep kapalı kalması gerekiyor. Bu hep kapalı kalacak. Ondan sonra yaprakların çürümemesine dikkat edeceksiniz. Evet. Bunu ayarlarız. Evet. Bu hep böyle kalacak. Bunlar da açıkta köklendirme. Bunlar kaç günde köklendi diye, kaç günde köklenir, çillenir diye sorarsanız öbür denemelerimden, tecrübelerimden konuşuyorum. on beş gün sonra bunlar çillenmeye başlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.